İki sezonda ortaya koyduğu oyunculukla, zirveye adım adım yükselme başarısı gösteren Kan Çiçekleri dizisinin güzeller güzeli oyuncusu, Yağmur Yüksel iki önemli proje ile el sıkıştı. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atmayı unutmayın. Yağmur Yüksel dendiği zaman şüphesiz akıllara başarı, özveri ve güzellik gelmektedir. yirmi bir Ocak iki bin iki yılında Amasya'nın Merzifon ilçesinde dünyaya gelen Yağmur Yüksel, sadece iki senede Kan Çiçekleri dizisinde hayat verdiği Dilan rolü ile özdeşleşerek kariyerasında zirveye yükselmeyi başardı. Bu başarının meyvelerini toplamaya başlayan genç yetenek, iki önemli projeye birden imza attı. Yağmur Yüksel ilk olarak çok önemli dijital reklam kampanyası ile el sıkıştı ve oyunculuğun yanı sıra şimdi de reklam yüzü olacak. Bu da doğal olarak ona önemli ölçüde gelir sağlayacaktır. Güzel oyuncu ayrıca Nurcan Karaca'nın imza attığı müzikli tiyatro oyununda sahne alacaktır. Bu iki önemli proje ile daha da ön plana çıkacak olan Yağmur Yüksel, bunlara ek olarak bir de yirmi bir Eylül'de Vadi Açık Hava'da Kelebek Oskaklık Sahneler projesinde de görev alacaktır. on yedi Ağustos iki bin yirmi dört yılında Kan Çiçekleri dizisinin üçüncü sezonunun çekimleri için sete çıkacak olan Yağmur Yüksel'in, önümüzdeki iki ayda set trafiki oldukça yoğun olacak gibi duruyor. Bizler Yağmur Yüksel'e iş hayatında başarılarının devamlı olmasını samimi kalpten dileriz. Peki sizler Yağmur Yüksel'in başarısı hakkında ne söylemek isterdiniz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.